Efendim tekrardan merhabalar. Vayne serimizin 15. bölümüyle karşınızdayım.
Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Bugün aslında benim en çok beklediğim yerlerden birine gidiyoruz. Bol bol abonos küpe, beşgen kalkan, siyah yuvarlak kalkan basacağız. Herhalde en çok artı bastığımız yer bugün olacak. Tabi bu yere gitmeden önce biraz ekipman geliştirmemiz gerekiyor. Şu anki halimizle orada dayanamayız büyük ihtimal. Gerek pazardan gerek de Suram'dan birkaç itemi ödünç alacağım ve öyle gideceğim. Şimdi şu sağ üstte de bir tane GM mesajı görüyorsunuz ve burada posta amblemi yanıp sönüyor. Bu durum sadece Ruby'ye özel bir şey. Şimdi Ruby'de bizim haftalık ve aylık görevlerimiz var. Bu günlük görevler normal erişimde. Mesela ne diyor? 10 tane metin taşını imha et diyor. Münzevi ve kaplan parası veriyor. İşte 20 metine falan farklı ödülleri var. Bu tarz ödüller var. Ben de otomatik avdayken bir görevi yaptığım için, yani 10 tane metini kestiğim için bize zorluk şeyini göndermiş. Buradan kabul et diyoruz. Tümünü kabul et deyip kapatıyoruz ve nesne market depomuza 20 tane kaplan parası kuponu, bir tane de münzevi veriyor. Münzeviyi şimdi indirmeyeceğim. Ama şuradan kaplan parasını etkinleştirelim. Bu sadece benim bildiğim şu anda Ruby'ye özel bir şey. Haftalık görevleri yapıyorsunuz ve kasıyorsunuz. Bunun detaylı anlatımı sonra videolarımda var. Girip ona da bakabilirsiniz. Şimdi ben farm yerine gitmeden de şu envanterimde gördüğünüz şeyleri bir pazara atacağım. Öyle gideceğim. İtemlerimizde bir iki ufak değişiklik oldu. Şimdi bu değişiklikleri size göstereceğim. İlk olarak bir tane şuraya 30 böcek 4 savunma tılsım geldi. Ateş tılsımı. Bir tane sersem kalkan 61 levellik artı 9. Bir tane beyaz altın bilezik 10 ateş 10 IP absorbe. Sonra bir tane bambu derisi ayakkabı 1500 ipi 5 kritik. Zaten zırhımız buydu. Şurada da bir tane kaskımız var. 10 ateş. Bunu kendimiz düşürmüştük 11. videoda. Bunu artı 5 artı 4 yapacağım. Öyle kullanacağım. Ve kostümlerimizin de artık bu şekilde kullanma zamanı bitti. Buraya bir 15 ateş getirmeye çalışacağım kostümlere. 15 rüzgar geldi. Rüzgar değil ateş arıyoruz. Da işte bu oyunda ne arıyorsan onu getirmek gerçekten çok zor oluyor. Tamamdır. 15 ateş 30 EP üretimi geldi. 30 Efsun'da falan geldi. Bunu bir takalım. Önemli olan zırh. Zırha şöyle bir 15 ateş, yanına bir HP absorbe olur, HP olur, STR olursa çok güzel olur. Ki hiçbir şey gelmesi. Aa 2000 HP 10 HP absorbe. Bu durur mu? Durmaz ya. Bununla değişelim. HP absorbelik bir şeyimiz yok. Düz 15 ateş bizim işimize yeter. Tamamdır. Zırhı da yaptık. Artık bunu da takabiliriz. Bir tek şu kaskı artı 3 artı 4 yapması kaldı. Öyle artı 6'ya falan zorlamayacağım. İtem istediği ilk Efsun'da, yani item istediği ilk levelde direkt bırakacağım. Yükseltmeyle uğraşmayacağım da bu ne? Bu artı 0'a kadar düştü ya. Yapma böyle ama. Oha, tekrar düştü artı 0'a. Artı 1, artı 2, 3. Hadi bir kere daha gel. Bu kaskı basmak bu kadar zor bir şey değil ki. Niye geçmiyorsun? İnanılmaz, artı 4'e geçmiyor. Tekrar artı 1 oldu. Artı 2. Çıldıracağım, ne oluyor? Alo. Artı 2, artı 3, hadi artı 4, artı 5'e ilaç istiyor. Direkt takacağım bunu böyle ya. Hiç yok yok. 15 tane kutsamayla artı 4 olan kask mı olur? 60'lık kask bile, bu kaskları basması kolay. Her neyse. Şimdi item durumumuz bu şekilde. Şöyle üstlerinden geçiyorum. Merak edenler bakabilir. Gideceğimiz farm yerini zaten ateşli itemlerden az çok anlamışsınızdır.
Hemen ateş oranımı size göstereceğim. Kaç ateşimiz var şu anda? 80 ateş, 400 defansımız var. Bugünkü yerimiz örümcek birinci kat sonu değil. Çünkü neden? Dünkü videomda çok fazla zırh bastık. Sohan Dağı'nda kastığımız zırhlar ve hiçbirinden artı 9 alamadık. Artı 8'e bile bir tane zırh zar zor geçirdik. Şimdi ben buraya bıraksam 24 saatte biz 3-4 envanter zırh toplarız. Bu 3-4 envanter zırhtan da bir tane 9 basmamız gerçekten zor. Ben de düşündüm. O yüzden hiç burada 24 saat kaybetmeyelim. Buraya vereceğimiz zamanda başka bir map'e gidelim. Daha güzel farmlarız diye düşündüm. O yüzden örümcek birinci kat sonu çoğu kişi istedi ama maalesef bırakmayacağım. Çünkü gerçekten bana zaman kaybı gibi geliyor ki gerçekten de öyle. O zırhların toplaması, düşmesi falan filan çok uğraş. Direkt ikinci kata gidiyorum. İkinci katta çok güzel bir oda var. Şimdi size orayı göstereceğim. Bugünkü mekanımızda bu örümcek zindanı ikinci katın başındaki odalar. Bu ilk odaya da bırakabilirsiniz ama benim tercihim bu ikinci oda oluyor her zaman. İkinci odada boş bir yer bulabilirsek hemen boş bir CH bulacağım ve oraya koyacağım. Gördüğünüz gibi yerde ay ışığı var şu an. Ay ışığı eventi de var. Hemen şunu dızlayalım. Hop dızladık. Akrep kıskacı düşüyor, yılan kuyrukları düşüyor, savaş kalkanı, beşgen kalkanlar falan filan. Burası gerçekten mükemmel. Ben şimdi boş bir CH bulacağım. Karakterimi buraya oturtacağım. Ayışığı eventinden dolayı bütün odalar şu an dolu. Ben de boş bir CH zar zor buldum ve geldim. Hemen şuradan şunumu basalım. Pelerinimi basıyorum başta. Pelerinle şöyle tek pelerinde neler düşüyor bir görelim. İkinci odayı aldım. Canımız nasıl? Evet güzel. Bu üstümüze aldığımız ateşten dolayı şu anda canımız oynamıyor. İlk odayı çektik bakalım. Şu an her şey güzel yerinde. Zaten saldırımız mükemmel. ETP de direkt bitti. Güzel ETP atıyor burası. Ya bu odanın tercih edilmeme, daha doğrusu bu ilk katların tercih edilmemesindeki tek sebep şu okçular. Çünkü pelerin attığınız zaman at üstünde bu okçuları temizlemek zor oluyor. Ama biz yerde bir ninja olduğumuz için... Telefonum çaldı, kusura bakmayın. Ne diyorduk? Biz yerde bir ninja olduğumuz için ve hançerle seri saldırdığımız için şu an bu okçuların bizim için bir önemi yok. Okçuları çok rahat temizliyoruz. Arada pelerin de basar mıyım bilmiyorum. Böyle sabah uyandığımda envanterimi yeterince dolu görmezsem giderim böyle 1-2 wonluk pelerin alırım. Otomatik hava pelerin koyarım, pelerinle kasarız. Çünkü pelerin bastığımız zaman şöyle basayım. Çok güzel oluyor. Ve hemen 5 dakikada envanter ağzına kadar doldu. Şimdi ganimetimi ayarlayacağım. Sadece mücevherleri toplayacağım. Silahları toplamayacağım. Çünkü buradan düşen silahların çok da bir önemi yok. Şimdi ganimetimi şöyle ayarlayayım. Silah kapalı, zırhlar kapalı, kasklar açık kalsın. Zaten açık olmasını istiyorum. Diğer ekipmanlar komple açık, kostüm kapalı. Buradan simya kapalı kalıp kalmamasının bir önemi yok. Eşsiz açık kalsın. Arındırma açık, kesinlikle açık. İksirlerden şunu kapatıyoruz ya da iksirleri komple kapatalım. Balık maden kapalı. Binek petler kapalı. Beceri kitabı kapalı. Başka eşya buradan bakalım. Var mı bizim işimize yarayacak bir şey? Yok. Bunu da kapatıyoruz. Etkinlik eşyası açık kalıyor. Şu şekilde ayarladım. Artık bu silahları falan toplamayacak. Hatta ben silahları direkt petime yedireyim. Envanterimi de ayarladım. Şöyle ufak da bir bilgi vereyim. Ben yanlış yapmışım. Ganimet sekmesinde eğer ay ışığı düşürmek istiyorsanız buradaki hediye kutularının açık kalması gerekiyor. Çünkü etkinlik eşyası olarak değil hediye kutusu olarak geçiyormuş ay ışığı.
Yanlış olmasın. Bu şekilde bırakıyorum ve ben uyumaya gidiyorum. Uyandığım zaman büyük ihtimal 1, 2, 3, 4 envanterimde ağzına kadar dolmuş olur. Umarım bol efsunlu şeyler yakalarız. Özellikle sersem beşgen ve sersem SYK'lardan çok umutluyum. Sonuca sabah hep beraber bakacağız. Şimdi sabah oldu, uyandık. Tam da beklediğim gibi bir envanter durumu var. Tüm sayfalarım ağzına kadar dolmuş ki çoğu şey de büyük ihtimal yere düştü bu süreçte. Pot çok yemiş ama çar. 1, 2, 3, 8 tane pot yemiş, hatta 9'u da yiyecekmiş. Şimdi hızlıca itemlerin üstünden geçelim. 12 canlılık bir kalkan var. Zekalı olsaydı 2 wondu. Hemen şöyle bakıyorum. Üstünden 500 EP bir kolye var. Küçük zehirli örümcek dönüşüm küreleri para ediyor mu bilmiyorum. 2 kat eşya bir küpe var ama %2 sadece. Bir yarı kalkan. 4 ölümsüz küpe var. Maalesef para etmiyor. Kanama saldırısı. Burada ilk sayfamız boş. İkinci sayfamız 3 yarı. 4 hayvan. 4 hayvan yine aynı şekilde. Ya çok fazla küpe atmış. Küpelerden 20 şeytan gelmesi gerekiyordu. 10 ölümsüz var. Bak bir 20 olsaydı bu da para ederdi. 61 kalkan olduğu için. Sonra baktım baktım baktım. İkinci sayfa da boş. 3'e gelelim. Hiç ay ışığı kasmamış bu arada hesap. Gariptir ki 200'lü leylak olmuş. 200'lü tüye mantarı olmuş. Leylak keşke bir tane daha ayırsaydım. Biraz boşa gitmiş oldu. 2 kılıç savunma, bir abonos küpe. Buraya geldim. 20 mislik bir kalkan para etmez maalesef. 4 hayvan bir kalkan. 4 zeka bir kalkan. O da para etmiyor maalesef. 8 olsa ederdi az buçuk. 10 bıçak savunma bir küpe. Evet. Bir tık durum kötü şu an. IP üretimi hayvan. Beşgen kalkanımız düz. Buraya baktım. Burada da bir şeyler yok maalesef. Geçen çiftel falan filan. Evet, biraz boş atmış. Yani ama sorun değil. Şimdi bu bütün düz itemleri yere atacağım. Beşgenleri falan saklayacağım. Bunları artı basacağız zaten dediğim gibi. Böyle çok da bir efsunlu iteme ihtiyacımız yok. Daha çok süremiz var. 15-16 saatimiz var. İlla ki bir şey yakalarız. Ben envanteri bir ayarlayayım. Tamamdır. Envanterimi ayarladım. Bütün artı basacağım itemleri ayırdım. Beşgenler, kolyeler, abonos küpeler duruyor. Geri kalan her şeyi attım yere, tekrardan da bu şekilde bırakıyorum. Envanter iyice dolsun. Dolduğu zaman köye gidip deposunu boşaltırız. Ya bugün bir herhalde 3-4 envanter item basacağız. Çok fazla item basacağız. Bakalım. Tabi inşallah şöyle bir sersemli kalkan, 20 ölümsüz, 2 kat eşya, küpe falan bir şeyler de denk getirebiliriz bugün. Şimdi hem potum bittiği için hem de envanterim dolduğu için bir aşağı ineceğim. Bu itemleri depo çarıma aktaracağım. İlk sayfamız zaten vardı. İkinci sayfamızda yine bir sürü kalkan ve kolyemiz birikti. Kalkanlarda şöyle bir şey var. Bakın, yarı insanlara karşı güçlü 1, yarı insanlara karşı güçlü 1, yarı insanlara karşı güçlü 1. Ya böyle bir şanssızlık yaşamışız. Hepsi 10 10 10 olsaydı yine çok zengin olmayacaktık tabii ama en azından 1 gelmesinden iyi olurdu. Onun dışında efsunlu bir şey yakalayamamışız. Üçüncü sayfamız zaten böyleydi. 200 oldu akrep kıskacı. Leylak yine 200 olmaya doğru gidiyor hızlı adımlarla. Dördüncü sayfamızda da böyle kolyelerimiz var. Hiçbirinde efsun yok maalesef. Ben sürekli kontrol ediyorum çünkü envanter gerçekten çok hızlı doluyor. Ben doluyorum. Gereksizleri böyle yere atıyorum ki hani bol bol kalkan falan biriksin. Yani artısını basacağımız itemler biriksin. Ve Akşam uykuluyken size bir şeyde yanlış yapmışım. Yine onu da göstereyim. Bu en alttan dönüşümü de açık bırakıyoruz. Çünkü dönüşümü kapattığımız zaman bu küreleri alamıyoruz maalesef. Gece koyarken birazcık yanlış yapmışım. Küçük zehirli örümcek var. Küçük zehirli örümcek var yine burada. Şurada da küçük zehirli örümcekler var. Ya bu küçük zehirli örümcekler yavru örümcek kadar hızlı mı, yani para ediyor mu bilmiyorum. Ama para ediyor az buçuk. Onu az biliyorum. Herhalde bir 10M falan ediyordur. Bir camdan bakar kontrol ederiz bunu. Eğer 10M ediyorsa da 50M de kürelerden aldık şimdiden. Tamamdır. Envanterimi de boşalttım. Tekrar yerime geldim. Şu an bomboş bir envanterimiz var burada. Bir 4-5 saat kadar herhalde bütün envanteri doldurur ki o kadar da sürmeyebilir. Bol bol artı basacak malzeme birikti şu an. İki çarımın deposu dolu. Ya bu oyunda şu an yaşadığım en büyük sıkıntı envanter. Şurada 10 tane envanter olsa o bile yetmeyecek. 3 tane şeyim var, depom var. Üçü de dolu. 3 tane yan karakterim var. Onlar da dolu. Satılacak yüzlerce malzemem var. Bir tık envanter konusunda sıkıntı çekiyorum. Şimdiye kadar bakarsak da elimdeki artı basmaları göz önünde bulundurduğumda slot çok güzel. Bir de bu düşen itemler arasında Efsun'da bir şey denk getirirsek zaten tadından yenmez. Bu arada ayakkabıları da kapattım. Çünkü ayakkabılardan gelecek en baba Efsun 10 kritik ve yüksek level olduğu için para etmez. Hani 2000 EP gelse o da para etmeyecek. Bir tek Anka ayakkabı var. Hani 10 kritik gelirse şey olacak ama Anka ayakkabı düşecek de HP kritik gelecek falan. Çok zor ihtimal diye ayakkabıları kapattım. Ama açabilirim sırf böyle şey olsun diye. Açalım hatta. Ama yani ayakkabıların bir şey yok. Onu söyleyeyim. Bir getirisi yok burada. Şimdi ben gidiyorum. Envanterde olduğu zaman tekrar gelirim. Envanterim tekrardan doldu. Ben gereksiz şeyleri yere attım. Şu an sadece kalkanlarımız ve bazı küpe kolyelerimiz var. Efsun olarak hemen bakalım. Üstünden hızlıca geçiyorum ben. 500 EP bir kolye var. Bir tane deniz kızı sandığı düşürdük. Bu zamana kadar başka da düşmedi. 10 ölümsüz bir kalkan var. 3 kritik var. Bunu atalım. Niye tuttuysam. 500 EP bir ayakkabı var. Yine kürelerimiz var ve kalkan küpe olarak bir şey düşüremedik. Yani bu Ruby serverına özel bir şey mi? Genel olarak bir şey mi bilmiyorum ama bu kadar item içinden illa bak iyi Efsun demiyorum. Kötü bir Efsun olsa bile gelirdi. Dikkat edin, kalkanların çoğu düz, yani bomboş. Yani birkaç tane bir iki ölümsüz olur, bir şey olur, denk gelmesi lazımdı. Ama gördüğünüz üzere hiçbir şey yok gibi bir şey. Özellikle küpelerde Efsun yok. Bir tane 20 şeytan kalkan var. Hani bu aurası olan biri alabilir bunu ama edeceği en fazla 25M. O kadar etmeyebilir. Onun dışında burada HP'li bir şeyimiz yok. Üçüncü sayfaya bakalım. Burada yılan kuyruklarımız, akrep kısacımız 200'lü olmuş. Aynı şekilde bitkiler de güzel kasmış. 4 ork falan filan. Yani Efsun anlamında bir şeyimiz yok. Burada baktığım zaman 500 EP bir kolye var. Para etmez. 1000 EP bir kolye var. Bu da para etmez. 4 mistik küpe. O da etmiyor maalesef. Arka sayfada da yine kalkanlarımız mevcut. Ama maalesef onların da hiç düzgün bir Efsun yok. Bir tane kalkan var. O da yavaşlamalı. Yani burada geçirdiğimiz bu 24 saatte şu anlık para olarak hiçbir şey almadık diyebilirim. Şu kıskaçlar falan filan hani taş çatlasın bir won. Şimdi artı basmaya geçeceğiz. Şu bitkilerdir, kutsamadır, işte deniz kızıdır falan. Taş çatlasın bir won, 1,5 won çıkar. Parayı artı basmadan alacağız. Bakalım artı basma konusunda nasıl olacağız. Umarım güzel geçer. Geldim demirciye. Şimdi elimde 70 tane beşgen kalkan var.
Ve bu kalkanlara dikkat ettim. Basacağımız tüm malzemeleri biz kasmışız. Sadece kılçık ve istiridye hariç. Kıskacı biz kastık. Lanet kitabını biz kastık. Tılsımlar yine aynı şekilde kırık zırh parçası falan filan. Sadece istiridye ve kılçığı biz kasmadık. Onun dışında gördüğünüz her şey bize ait. Yani şu an bir maliyetimiz yok gibi bir şey. Bu 70 taneden bir önce artı 7'ye basacağım. Artı 7 durumuna göre eğer çok az olursa artı 7 bırakacağım. Çünkü artı 7'leri 10 M'de takır takır gidiyor. Eğer çok fazla olursa pazara da yerleştiremeyeceğim için 9'a deneyeceğim. Şimdi artı 7 basma işlemi bitti. Elimde 10, 20, 23 tane artı 7 beşgen kalkan var. Bunları 10 M'den satsak 2.3 won para yapar. Ama ben duracak mıyım? Tabii ki durmayacağım. Bunları 9'a deneyeceğim. Çünkü bu kadar kalkanı satmakla baş edemeyiz. 9'a atalım, en azından seçilsin. İçinden 3-4 tane çıksa yeter. Artı 8'e çok güzel geçirdi bu arada. 14 tane zırhımız şu an artı 8 ve zırh dedim pardon. Kalkanımız artı 8 ve 2 efsun olan hala yanmadı. O yüzden önce bir bunu 9'a deneyeceğim. Yandı. Şuradan bir 4 tane alsak kar bu arada. Herhalde alırız 14'te 4. Çok da bir şey değil. 4'te 1 vermesi gerekiyor. Şu anda 6'da 1 vermedi. Pardon 5'te 1 vermedi. 6'da 1 vermedi. 7'de 1 olmadı. Bir tane aldık. Peşine bir tane daha alalım hemen. Demirci yapma ya. Bak geçen de zırhlarda böyle yaptın. Senle de aramız bozulacak. 14 taneden bir tane mi vereceksin gerçekten? Ha gerçekten bir tane verdi. 2.3 won alacaktık. Giden lanet kitaplarını falan saydığımızda bunu 70'e satsak 30M masrafa gitti desek 30M aldık. Yani 10M'de basmasıydı şuydu. 30M için uğraştık yani. Neyse NT. En azından tadını almış olduk artı basmanın. Ama bu demirciler 8'e kadar çok güzel geçiriyor. 9'a geçirmiyor. Ben de bunu çözemedim. Şimdi bir demirci değişikliği yaptım. Çünkü diğer demirci gerçekten bir tık şanssızdı. O kadar kalkandan bir tane 9 aldığım için bu sefer de buraya geldim. Şimdi sayılı değil ama gariptir ki 70 tane de siyah yuvarlak kalkanımız var. Beşgenle aynı düşmüş. Bu arada her düşeni aldım getirdim. Hiçbirini saklamadım. Siyah yuvarlak kalkanda şöyle kötü bir şey var. Bunun geçmesi lazım çünkü bunun basma malzemeleri çok pahalı. Sargı bezi, örümcek bacağı, lanet kitabı, beyaz inci falan filan istediği için pahalı. O yüzden güzel geçirmemiz lazım. Şimdi ben hepsini bir artı 7 kıvamına getireyim. Öyle geleceğim. Bunu 9'a kadar zorlayacağız. Çünkü 9'ları güzel para ediyor. 70 tane kalkandan elimde kalan bu. Aha bu. 7 tane artı 7. 70 tane kalkandan 7 tane artı 7. Çok uyumlu oldu ama bugün çarda bir şey var. Özellikle beşgen hamlesinden sonra bir demirci değişim dedim. Hiçbir şey değişmedi. Bu 7 taneyi satsak satamayız. Çünkü SK'yı satacaksanız 9 satacaksınız. 7 almıyorlar beşgen gibi. Ne yapacağız? 9 deneyeceğiz. Hiçbir şey alamayacağız büyük ihtimal ama yapacak bir şey yok. Şimdi malzemelerini alıp geliyorum. Direkt hiç uğraşmadım. 8-9 malzemelerin hepsini envanterime aldım. Direkt beklemiyorum. Basıyorum. Geçerse geçer. Geçmezse de yapacak bir şey yok. Zaten ne Efsun'dan yana yüzümüz güldü, ne artı basmadan yana yüzümüz gülüyor. Ama demirci bir tane ver be 9 bari. Bir tane tam 8 ver bak, 9 vermez. 8 ver, 9 deneme şansımız olsun. Aynen böyle şimdi. 2 taneden verir mi? Vermedi. Sen verecek misin?
Vermedi. Evet, yine beşgen kalkanda olduğu gibi elimize aldık. Kalkanlardan yana yüzümüz gülmedi. O yüzden bu sefer de şansımı kolye ve küpelerden deneyeceğim. Bir 50 49 tane inci kolyemiz var. Yine 43 tane de abonos küpemiz var. Biraz modum düştü o kalkanlardan sonra. Çünkü kalkanlardan 2 won zarar ettik. Basma malzemesiydi, şuydu buydu. 2 wonumuz gitti. Umarım abonos küpelerde toparlar. Bir 3-4 tane abonos küpe alırsak anca toparlarız ki o da çok zor ihtimal. Yani size şöyle kar izletmek istiyorum ama maalesef çar izin vermiyor. Ve ben artı basarken Selahattin Aslan 2 sene içerisinde meslekteki sürem doluyor. Umarım birlikte oynarız. Kameralı yayınları bekliyoruz demiş. Ve Selahattin abi de askeri personel. Öncelikle hayırlı görevler. 2 sene sonra biz burada olur muyuz? Büyük ihtimal oluruz. Çünkü Ruby'den bir yere ayrılmayı düşünmüyorum. Umarım hayırlısıyla işini bitirir gelirsin. Kesene bereket, çok teşekkür ederim. Şimdi ben hemen şu emanetleri de hızlıdan bir artı 7'ye atayım. Eğer elimizde bir şeyler kalırsa artık beraber 8-9'a deneriz. Bu mücevherler beni şaşırttı. Kalkanlara oranla çok güzel geçti. Elimizde şu an bir sayfa burada ve 5 tane de burada olmak üzere mücevher var. Bir 3-4 tane 9 alacağız. Onu söyleyeyim. Tabi şansım patlamazsa. Artı 7'ye mükemmel geçti. Şu anda map'teki en favori demircim bu demirci. Bir de şu kadar artı 7'den bir yarısı kadar 8 verirse 3-4 tane 9 alacağız. Hissediyorum. Hadi oğlum demirci, yaparsın. Yani neredeyse bütün inci kolyeler geçti ama sadece 4 tane abonos küpe verdi. Allah'ın cezası demirci. Yani şu inci kolyelerden bari bir takır takır 9'a geçir de bunların tanesi 1 won. En azından oradan toplayalım ya. Güzel, 3 won aldık. Bir tane daha ver. 4 won aldık. 5 won aldık. Alamadık. 6 won aldık. Bu ne? Bu kadar inci kolyeyi nasıl satacağım acaba? O da var. Abi bir demirci bu kadar mı güzel inci kolye geçirir ya? Şuna bakar mısınız? Fullledin resmen. Şu an 8 wonluk inci kolyemiz var ama bunların hepsini satamam ki ben. Hadi ikisini şamanlarıma ayırsam, birini başka bir şaman yapsam 5 tane kalıyor. 5 won. Bakalım küpelerde ne yapacak? Bir tane verdi. 1 won. Yaktı. Bir tane daha var. 1 won daha yazalım. Hadi 1 won daha yazalım. 4 şeytanmış bir de bu. Bunu da yaktı. Tamamdır. Ya bilmiyorum, bir garip bir garip. Bir cama bakayım, bir fiyatları alayım. En son bir toparlayalım neler kazanmışız bugün. Demircinin neden bu kadar çok inci kolye verdi belli oldu. Benim server'ın başında 1.5 won'dan takır takır sattığım inci kolye artı 9'lar 40M olmuş. Yani 50M desek şurada var bizim 3.5, hadi 3 won para. 1 won da abonos küpeden almışız. 4.5 won. Beşgen kalkanda 1 won'dan 5.5 won şu an bizim artı basmadan aldığımız para. Bir köye gidelim. Total hesabımızı yapalım. Şimdi bu 24 saatte düşürdüğümüz her şeyde envanterimde artı basmalardan 5.5 won para aldığımı söylemiştim. Hesabını yaptım ama biz 5.5 won da artı basmaya harcamışız. Yani şu an artı basmadan hiçbir karımız yok. Üstüne bir de bunları satmakla uğraşacağız. Eğer o beşgen kalkanlardan o kadar beşgen içinden 3-4 tane alsaydık beşgen kalkanın şu an tanesi 1 won, 4-5 won kar yazardık ama geçiremedik. Aynı şekilde siyah yuvarlak kalkandan da 2 tane alsaydık tanesi 4.5 won'dan 9 won alacaktık. Ama başaramadık. Geri kalan itemlerden de 10 tane küremiz var. Pardon, bu iki küre buradan değil. Bunu arkaya alalım. 8 tane küremiz var. Tanesi 10M'dir diye düşünüyorum ki etmeyebilir. Çünkü Ruby'de dönüşüm küreleri para etmiyor. 10M desek 80M. Burada İksirlerdir, şebnemlerdir falandır. Hadi bir 50 M'de ona saysak 1.30 M. Burada kalkanlarımız falan var. İşte 20 şeytandır, şudur budur. İşte kutsama kağıdı falan. Hani 2 won aldık. 5.5'da artı basmadan ama maliyete gittiği için 24 saatçe sadece 2 won kasabildik. Biraz şanslı olsaydık net kar olarak 5-6 won yazabilirdik ama net kar olarak şu an sadece 2 won yazıyoruz. Yani ben artık demircileri de suçlamıyorum. Tamamen benim şansım, ne diyeyim. Size kar izletmek istiyorum ama maalesef kar alamıyorum. Geçmiyor yani hiçbir şey. Hatta artı basmaya bir süre ara verebilirim bu sebepten ötürü. Gitmeden de şu falımıza bir bakalım. Bakalım bu sefer yaşlı kadın bize ne diyor. Falcı olduğunu duydum. Berbat bir gün diyor. Gerçekten de doğru. Bir tane tılsım alalım. O kadar beşgenden hiçbirinin geçmemesiyle ben zaten berbat bir gün olduğunu anlamıştım. Bugünlük de burada bitiriyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Yarın nereye gideceğimi bakalım tekrardan tahmin edin. Geçen sefer bilemediniz. Açıklamaya bıraktığım linkleri de göz atmayı unutmayın ve eğer kendinize oyun oynayacak arkadaş arıyor ve loncaya katılmak istiyorsanız da hepinizi Discord'uma bekliyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.